Evet hanımlar beyler, K E O P S kanalına hoş geldiniz. Sizlerle beraber uzun bir aradan sonra yeni evimizde Days Gone'a devam ediyoruz. Hadi başlayalım dostlar. En son nerede kalmıştık abi?
I'm here if you need me, man.
Bütün kamp görevlerini yerine getirmiştik. Ve şuradan... Dur oğlum, ne yapıyorsun, kendini yerden yere vurdun, deli misin sen? Hoppa! Püf. Nasıl oldu öyle o? Tamamdır. Hadi bakalım gidelim. Let's go. Tamam abi, hepsini hallettik görevlerimizin.
You know a way over the Thielsen Pass. You told me once that, uh...
I told you nothing.
Tilson geçişini biliyorsun falan dedi.
Go on. I can't help you, Deke.
Just draw me a goddamn map.
After everything you've done.
Sana yardımcı olamam diyor şey.
After everything I've... What about what you've done, old man? Huh? Sherman's camp, the things that you did.
You go on. You get out of here. Now
Hey, you leave me!
Ama ben sana
listen to me.
Listen to me, listen to me.
yardımcı olmuştum falan diyor.
What if you could take it all back, huh? What if you could fix it? The night that I put Sarah on a chopper, I felt relieved. How fucked up is that? Uh, I was relieved, Mike. That's what I've been living with.
And now you're chasing ghosts. You think finding your old lady, if she's alive, you think that's gonna fix it?
Yani biliyorsun diyor, şu an diyor bir diyor e, hayaleti peşeliyorsun diyor.
Make you whole?
I don't know, but I gotta try.
Bir şeyleri değiştirebileceğini, yani tamir, tamir etmek demeyeyim de iyileştirebileceğini düşünüyor musun falan diyor. En azından deneyeceğim dedi DEECAN. Hadi baba bize yol göster, yardımcı ol.
All right.
Yaşar adamsın.
I do this. What you want, show you the way over the pass.
Adamın ham maddesi.
You don't come back.
Geri gelmeyecek miyim?
All right? You promise me you don't come back.
Geri gelmeyeceksin diyor adam bize ya.
I got
Bana söz ver, geri gelmeyeceksin diyor. Aa, ayrılma bu ama, ama böyle olmaz ama ya. Sen lütfen. Adam bizi sırt çeviriyor resmen ya. Nerede kapı? Bak gene kaybettim çıkışı.
it. Shit, now I gotta talk to Boozer.
Evin çıkışını bulamıyorum ben ya. Ha şurada. Burası balkon. Nerede lan bu çıkış? Alo. Heh, buldum galiba. Kır kapıyı, kır kapıyı. Bizim motor niye ara aşağı indi ya? Nereye gidiyoruz? Ha, Boozer'la görüşeceğiz galiba. Boozer, Boozman. Vay adamım, dostum benim ya, kardeşim. Gel bir de sen de helalleşelim biz.
Holy shit.
Boozer, I, I...
Uh-huh. Huh. Last winter, we were up on Farewell Ridge.
Son kış.
We were watching the freaks.
İşte zombileri ta takip izledik falan diyor.
Thousands, thousands of them, too many to count.
Binlercesi falan diyor.
Yeah, I remember. All I could think was, every one of us, man, woman, and child, are now homeless.
Deacon'la hatırladım diyor.
A bunch of goddamn refugees.
Yeah. World belongs to them now.
We'll survive.
Yeah, we've been doing that all right.
Biz kurtulacağız falan diyor. Hadi bakalım.
Surviving
İnşallah.
isn't living.
Kurtulmak diyor, yaşamak değil diyor.
Something Jack used to say.
BOOZER hepten isyana bağladı ya. Küçük Emrah'a bağladı adam.
Doesn't matter when you hit the road, where you're heading out to, but you damn well better know where you're coming home to.
You know, we never talked about it. While we still wore the colors all this time out in the freak show and shit like this didn't matter anymore.
İşte renkler kayboldu falan.
Yeah, habit, I think.
Zombi, freak show, işte canavar şovu falan.
Last two mongrels on Earth, farewell originals.
Uh, the biker boys, most badass drifters on the broken road.
Damn straight.
Yeah, I guess we did become sort of a brand.
Biz, biz motorcularız diyor işte diyor.
Look, we were a lot of things, but we were never a brand.
Kötü belalı tipler falan diyor.
<laughs>
BOOZER baba bana hakkını helal et, tamam mı?
When we rode out of Farewell,
Karımı alıp geri geleceğim ulan.
without Sarah, without Jack or anyone, I knew that we were leaving everything behind. Everything that mattered was gone.
Biliyordum diyor, her şey, her şeyi arkamıza bıraktık falan diyor.
Except this.
Önemli olan her şey falan diyor. Hepsi gitti diyor. Vay be kardeşim. Benden sana bir hatıra baba.
A nomad again, huh?
Taşı bunu yanında sakla.
Yep, I guess I am.
O adamın dövmesine hasta oluyorum ya. Anam minnoşa bak orada. Lan minnoş. Bir de bir köpeği sevelim lan.
Come on, Jack. Inside, let's go.
Aa, adını Jack koymuş.
If she's out there,
O oralarda bir yerde mesela onu bulacaksın diyor. BOOZER baba. Adamsın BOOZER.
Deke, you ready?
Efendim.
Yeah, Mike, I'm ready.
Hazırım hazırım Mike, geliyorum.
Don't keep me waiting.
Tamam kızma, yok beni bekleme falan diyor.
Yeah, sure, Mike, whatever you say.
Biraz beklesen ne olacak baba ya. Oo sen. Adamın da yürüyesi yok ha. Bakalım. E, ulan aslında direkt bir gidip şeye baksaydım önce. Neyse oldu artık.
Hey.
Aa bizimkiler geliyor.
Heard Big Mike is taking you over the pass?
Yep.
Mike seni götürüyorum geçti falan dedi. O da evet dedi.
You really think she's still alive? Billions of people are dead, but somehow she made it.
İnanıyor musun cidden hala yaşadığına falan diyor.
Hey, we made it, didn't we?
Biz, biz başardık değil mi diyor. O da başarmıştır diyor.
If I give up now, if I don't, if I don't do this,
Mantıklı. Yani bir olasılık varsa.
well, then I'm just gonna end up like, uh...
Like us, right? Like Iron Mike, like BOOZER? What'd you call us?
Dostlar özür diliyorum. Bu arada lütfen e, hemen iki dakika ben şu müziğin sesini kısayım. Yoksa biz bu müzikten telif yeriz. E, müzik sesi nerede abi? Böyle çok hafiften gelse yeter bize, çok bile.
Campers, yeah?
You go and you find the woman.
Git ve onu bul diyor. Teşekkürler. Kara kız, çikolata kız.
You know where to find me.
Beni nerede bulacağını biliyorsun.
Hey, you know what? You know what I think, Deacon? I think that you're you're afraid to be here.
Sen burada olmaktan korkuyorsun.
You're afraid to be a part of something. We need you here, and that scares the hell out of you.
Bir şeylerin parçası olmaktan korkuyorsun. Bu da bize kafayı taktı. Bırak bacım gidelim ya. Ya biz karımızı bulacağız ya. Üzgünüm.
Yeah, me too.
Hadi bakalım. Bay bay. Hadi Iron Mike sen neresin ya? Biz geldik, sen yoksun kapıda. Heh geldi.
You ready? Yeah, I want to get the hell out of here.
Buradan defolup gitmek istiyorum dedi Deacon Baba. Hadi gidelim bakalım. Okay, let's go. Oğlum önüme geçme lan. Önden ben gitmem lazım. Sanki ben, ben sana yolu gösterecek gibi oldu ama neyse.
Come on. This way.
Nereden? Sen git önden. Ha, yavaş oğlum bana vuracaksın.
Okay, I'm following you.
Çarpışan araba gibi oldu. Bu adam motoru niye yavaş gidiyor ya? Hızlandı galiba. Dur bakayım. Heh. Yalnız uzun zamandan beri oynamayınca insan bir afallıyor motoru. Motor kullanmayı unutmuşum ya. Dur oğlum bana çarpacaksın. Ne yapıyorsun? Iron Mike. Hoppa. Bayağı unutmuşum ha.
Took Jack out fishing once. Before, you know.
Hayda. Ne oluyor lan? Dur be. Oğlum beni bırakma, nereye gidiyorsun?
No shit. I got one.
Beni bekle.
Didn't know what the hell to do with it.
<laughs> Bas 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 bas.
That sounds like Jack.
Adam bizi bıraktı gidiyor.
Oh, he ran a pretty tight club.
Hoppa. Adam böyle tepesinden geçelim işte.
Some hell back in the day. But I don't think he murdered anyone.
Sağ mı sol mu?
Not in cold blood.
Abi sen çok yavaş yürüyorsun. Böyle olmaz ki bu ya.
It's not murder if they shoot at you first.
Oo. Hadi oğlum bas biraz. Tam böyle uçayım mı lan? Şunu taş sandım ha. Üzerinde uçacaktım. Düz mü gideceğiz? Aynen galiba düz gidiyoruz.
You know how many tourists we used to get through here come summer?
İşte terörist hatırlıyor musun falan dedi.
Few. Thousands. Too many to count. Highway be bumper to bumper with S U Vs and campers chock full of sunburned moms, beer-chugging dads, and their snot-nosed kids. Goddamn rainbow of floppy hats, Hawaiian shirts, and flippy-flops. All summer long they come.
Reis sen çok yavaş gidiyorsun, böyle olmaz ama ya.
Trail of colorful ants from L A to Farewell to here.
Lan beni dışarı çıkartıyor.
Nonstop.
Bak. Bana kaza yaptıracak.
I'm glad I avoided road trips out here that time of year.
Nereden, sağ mı sol mu? Düz, tamam. Evet, orası sıkıntılı biraz. Burada yavaş gidelim abi. Oo, unutmuşum. Gerçekten unutmuşum motor kullanmasını. Bir tane zombi olmaz mı? Zombiler nereye gitti ya? Iron Mike'ı gören zombi kaçıyor herhalde. Dur lan oğlum, beni nereye gittiriyorsun? Hadi neredesin Iron Mike?
You can use the help.
Ya sen çok yavaş kullanıyorsun motoru, böyle olmaz ama ya.
I don't have a choice, Mike.
Ben seni iyi motor, motorcu sanmıştım ha.
Fair enough. Come on, just follow me.
Allah senin nasıl denk getirdin lan taşı?
Yeah, okay.
Evet, karlı bölgeye geldik. Burada bir sürü vardı aslında buralarda bir yerlerde, hatırlıyorum sürü olduğunu. Vay vallahi iyi kaçtım. Abi ağzımı açtım bir illa, illa bir yere vuruyorum ya. Şom ağzımı açtım, olay bitti. Aslında şu arabalardan malzeme mi toplasam ben biraz ya? Vay oğlum nereye geldik lan? Vay anasını. Hoppa! Motor amma kayıyor ha. Şşt, dilip yapa yapa gidiyorsun şuna bak.
This is it.
Burası mı? Teşekkür ederim Iron Mike. Adamsın. Teşekkürler.
This is as far as I go. Keep following the trail.
Burası benim gelebileceğim uzaklıkta bir yerde.
It'll take you down the mountain, on into the Diamond-like Valley.
Bundan ileri gelemem diyor. İşte elmas e, göl vadisi falan varmış.
I wish you luck. Hope you're right about your old lady still being alive. She is. Well, maybe so.
Sana iyi şanslar diliyorum falan diyor. İşte yaşıyorsa falan diyor.
You gotta ask yourself, Deke, what does it matter if everyone else is dead?
O da yaşıyor dedi.
Teşekkür ederim Myron Mike. Hadi gidelim biz, devam edelim yolumuza. Şuradan şöyle. Dostlar şu an altta çok güzel bir müzik çalıyor. Ee, ama teliften dolayı açamıyorum. Ama YouTube'dan dinleyebilirsiniz, tavsiye ederim yani. Gerçekten çok güzel bir müzik. Oğlum yolu kaybettim. Yol nerede? Burada galiba. Burada iyice yavaş kullanıyorum abi. Biraz motor kullanma özürlüsü olduğum için. Bak. Abi nasıl denk getirdim koca orada ufacık yerde. Ağacı anlamadım. Şuradan aradan gidemiyor muyuz ya? Peki uyanık ben miyim? Burada da o da ayrı bir konu da. Abi yer buldum. Var mı malzeme? Lan şuraya insan bir malzeme koyar ya. Var da alamıyoruz ki. Ha mermi var.
Yeah.
Al abicim. Başka bir şey yok mu bunlarda? Hop. Oğlum bir şey ayrılım yok benim. Oyun bir saçmalama dur. Bak burada da kap bulduk. Seviyorum ben böyle şeyler işte. Böyle hani bir şeyler bulmak istiyorum oyunda. Benim eşeğim eksik mi abi? Burada benim alevli şeyim vardı galiba. Yok mu? Elektrikli var. Ha. Tamam. Şuradan ben bir inmişken kendim bir bandajımı bir alalım. Aynen. Şöyle şuradan. Geronimo! Bas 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 bas. İyice yavaşladık ya. Biraz hızlı gidelim artık. Motor gitmiyor lan kardan. Bize kaymasın, kaymasın da motor gitmesin, ne yapalım. Sonra kesin bir yere vurur ölürdü belli defa. Bas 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 bas. Geldik galiba. Benim ışık niye yanıyor ya? Evet geldik abi. Bekle Sara, geliyorum. Seni bulacağım. Vay be. Adamda ne aşk var ha.
If you're out there, I'll find you.
Ne oluyor lan? Bismillah. Oğlum ne oluyor? Bir patlama çatlama silah sesi falan. Yürü abi yürü abi yürü abi, bir şey var.
Hoppa. Ölmeyelim de dur şimdi. Ne oluyor oğlum? Te- tekrar dene falan diyor. Ne oluyor? Hayırdır inşallah.
What the hell?
Ne oluyor lan burada?
Damn it! Ranger!
O ne lan? Yok artık. Oğlum ayı mı var orada? Hey. Bismillah. Gelme. Gelme ulan. Hoş. Kendi başına inşallah. Nerede benim molotof kokteylim? Yoksa biz bunu... Heh. Şimdi de nerede benim silahım? Bu yanarken vuracağız abi.
I gotta reload.
Gelme lan, bir de yanarak geliyorsun. Hoş. Ula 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 geliyor. Oğlum. Bismillah. Of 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 of. Hoş lan hoş. Oğlum bir git lan, bir de zombi galiba bu ha. Normal ayı da değil. Geliyor. Peşimden geliyor lan. Çık şuraya. Dik çık şuraya. Ulan dik. Çık şuraya. Evladım neyse dur. Ben ne ara bu mermiyi böyle yaptım, silahı böyle yaptım. Geliyor.
At last.
Nerede başka varil yok mu buralarda ya? Vallahi arkamdan nasıl geliyor ya? Hoş lan hoş. Ulan siz de bir sıkın be. Oradan bana akıl veriyorsunuz. Adamsın. Nerede bu? Göremiyorum ki ayıyı. Öl ulan öl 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 öl. Oh öldü.
Bounty.
Kendi başına inşallah. Hoş.
Oh,
You.
yeah.
Oh Jesus
Oh, Jesus, mister.
I don't know what we would
<laughs>
mister ha.
have done without you, man.
Oh, come on.
Okay. Hey, okay, all right, all right, all right.
Yeah.
It's dead.
Tamam oğlum tamam, heyecan yapmayın bu kadar.
It's cool.
Man of the hour.
Oh, God.
I'm Russell, Glenn Russell. This is Private Mullins.
Ben Russell diyor, o da diyor ne, okuyamadım orasını.
Rick.
Rick.
Hey, Rick. Uh, I'm Deacon Saint John.
Yani, Deacon Saint John.
Did, did you say private? Yeah. Yes, sir. Deschutes County Militia.
You're not from around here.
You come over the pass?
Militia bunlar, as bunlar askerdenmiş ya demişler, ordudanmış.
Uh, no, no, no. I've just been, uh, drifting. I came over the, uh, salt flats east of Silver Lake. Huh. What? What the hell are you doing out here, man?
Buna ne işin var dostu falan dedi adam.
How'd you get across the ninety-seven?
Whoa, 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 whoa. Jesus, man.
doksan yedi nasıl geçtin diyor.
This guy just saved your freaking life.
doksan yedi galiba şey geçti dedi galiba.
The colonel told us to look out for anybody entering the territory, north or south. It...
Freaking slow your roll, man. We'll let the captain deal with that, okay?
Adam bize minnettar oldu bak, görüyor musun? Diğeri biraz şey yapıyor da.
He just killed a freaking ranger, dude.
Aynen adam siz, bak sizin için adam zombi öldürdüm lan, zombayı.
Come with us. We got a camp just by Diamond Lake.
Daha ne yapayım size? Güvenin bana.
Get you three hots and a cot. Least we can do.
Okay, yeah, sounds good. What about Flores? We can't just leave him here.
Bu ne lan?
Uh, you stay here.
Adamın anasını ağlatmış. Adamdan bir şey kalmamış geriye ya.
I'll come back with some fuel.
No.
Listen, stay here. Use his ammo if you gotta. You'll be fine. Okay?
Oo, bir de adamlar selam falan çakıyor ha.
Let's go.
Following you.
Hadi bakalım gidelim dostum. Bana yolu göster.
You gotta stick with me, okay?
Oğlum önümü niye kırıyorsun birden?
Been having some trouble with squatters out here the past few weeks. Patrol picks you up, could be trouble.
Okay, got it.
Bu aslında ağaç, ağaç toplasaydım ya, ağaç görmüşken.
So, uh, Deschutes County Militia?
Look, man, all I know is they feed me. They want me to salute and yes, sir, I salute and say yes, sir.
How big's your outfit?
The camp out here, got a hundred, maybe more. Hard to keep track. Back at H Q, a whole lot more than that.
Bilgi alıyoruz bak işte kamp hakkında falan.
Yeah, okay. Uh, any women?
Hell, that what you're about? Well, you can forget it.
Kadın var mı falan diye sorduk.
Colonel's got rules about that. Frat, fratern, fraternity.
Fraternizing.
<laughs> Yeah, that. Look, you pull your weight, follow orders, nobody messes with you. Women same as the men. Don't matter to the colonel.
Kadın, kadınla erkek, erkeklerle aynı falan diyor yani.
I'm not, uh, listen, I, I'm just, I'm looking for some people and a woman that I rode with a year back or so.
Sadece e, gö- sana verilen görevleri yerine getir falan diyor.
They would have come over from Silver Lake, and they would have been at one of those Nero refugee camps, I think.
Nere kampından gelenler falan var diyor sanırım diyor.
Silver Lake? Jesus, man, Silver Lake's been gone a lot longer than that.
Bir, bir, birkaç yıl önce falan. Dur oğlum nereye gidiyorsun lan? Ha şuradan.
Yeah, yeah, I, it's too goddamn easy to lose track of time out here, you know?
Oğlum bunlar ne yapmış öyle?
Anyway, you guys, uh, do you pick anyone up?
Dur merak ettim. Dur geliyorum bekle bakayım.
Survivors, I mean, from, uh, from the refugee camp.
Bunlar insan mı zombi mi lan? Allah Allah. Bir dur motor, sen niye durmadın ya? Allah Allah, motor benden habersiz gidiyor ha. Burada ne olmuş böyle ya? İlginç. Bas baba, bas baba. Peşindeyim, yürü.
Maybe. Like I said, it's a big freaking army, you know? Ask the captain. He came in across the salt flats, I think. He might know.
Captain?
Yeah, Corey.
Bu mu lan kamp dediniz sizin?
He commands the Diamond Lake outpost.
Oğlum bu ne böyle lan? Adamlar küçük bir kale yapmış ağaçta, ağaçtan.
We're almost there. This is it. It's Corporal Russell. Open up.
Of of. <laughs> Kafama çarptım kapıya. Selamünaleyküm.
Report.
Captain, sir, we had him.
Rapor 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 söyleyemedim.
We did. Found his bike still smoking.
But you lost him, huh?
Rapor ver diyor.
No, sir. I mean, yeah, we lost him. We ran into a rager, sir.
Kişi öldü.
Where's Mullins? Flores?
Regis şey galiba, zombi ayı galiba.
Flores is dead, sir. I left Mullins with the body.
Flores is ölmüş. Flores ölmüş.
That'll be all, Corporal. Go get some fuel. Head back to Mullins. You know what to do.
Yeah, yes, sir.
Git bir yakıt falan aldı dedi.
If it wasn't for this man, we'd all be dead, sir.
Eğer bu adam olmasaydı ki ölmüştük dedi arkadaş.
I sort of promised him some food and a safe place to camp tonight, sir.
Corporal, get the fuck out of here.
Ve ona söz verdim işte güvenli bir yer yemek için falan dedi. Ko- tabii komutan da dedi sana mı soracağız sen falan diyor. Sen misin yetkili falan dedi.
And you are?
Name's Deacon Saint John.
Ve sen kimsin? Adım De Deacon.
Name's Corey. Derek Corey.
John.
Oğlum bu bizim yüzük değil mi lan?
Are you okay?
Şş, lan oğlum sen bizim yüzüğü nereden buldun?
Yeah, I'm sorry. Um, <sighs> sorry, I'm a little tired.
Aa, üzgünüm.
I've been on the road for a long time.
Ee, biraz yorgunum ve uzun zamandan beri motor hani yoldayım falan diyor.
Your man Russell said you were recruiting?
Are you interested?
I've been looking to settle down. Yeah, find a camp. I'm interested.
İlgilenir misin falan dedi. Evet dedi. Kamp falan buldum, ilgileniyorum falan dedi. Hadi gidelim bakalım. Gel dedi o da. Oğlum sen benim yüzüğümü nereden buldun lan?
So, how long you been drifting?
Lan ne yapıyorsun? Karar ver. Bir sağ yapıyorsun, sol yapıyorsun.
Hard to say.
Manyak ettin beni ya.
Uh, I lose track of time out there, you know.
So, uh, where'd you get your gear? Ammo.
Well, there's a couple of camps I used to do runs for.
Bu malzemeleri nereden buldun diye sordu.
Bounty hunting, mostly.
Bir, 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 birkaç kamp falan işte ödül aldı falan diyor.
Freaks? Or men?
I had a reputation for being able to track shit down, you know?
Zombi mi yoksa insan ödülü falan diye sordu. Bize işte hepsi falan karışık.
Oh, which camps? Where are they?
You know, past the Farewell Valley. It doesn't matter.
Hangi kamp neredeler diye sordu.
They're gone now. They're overrun.
İşte Fa-, Farel Vadisi falan, Gümüş Gümüşgöl
Uh, Russell said you were there when Silver Lake was overrun.
Yeah.
kampı, kampı falan dedi.
That was a shit show, I can tell you.
Uh, any survivors?
A few.
Why are you not working hard? Why are you still in my
Dayı sen bizi nerede Ryder ya? Konuş artık. Heh.
Here. Take this. Militia scrip. Camp credits. Payment for helping my men.
İşte bu ar-, ordu şeyi falan da sıkıp şey galiba.
Use them at any of the commissaries.
Kart gibi bir şey.
You gonna join up? Stick around. We're getting ready to ride out of here soon.
Getting ready to ride out where?
You said you had some tracking skills.
Yeah, some.
İşte kullan hmm.
This isn't the life of a drifter. We're fighting a war out here. You sure you're up for it?
Is that the best you got?
I can recruit you, but the colonel is the only one who can swear you in. You stick around. Give us a hand.
Biraz etrafta da takıl falan dedi.
I'll take you to him myself.
I'll be here.
Good.
Buralarda olacağım falan dedi. Ben dedi bir coroner ge-, generalle bir konuşayım. Generalde birisi var herhalde.
Jesus, motherfucker has my ring.
Evet aynen.
Took it from Sarah.
Senin yüzünden o Deacon ya.
Take it from Sarah because she wouldn't have given it to him, so that means that she's gotta be there.
Saraya verdi yüzüktü o. Hani o biz saraya helikoptere bindirirken yüzük verdik ya işte bunu Sarah geri alacağım falan diye. O yüzüktü. Oğlum bunlar sarayı öldürdü mü? Ne yaptı?
Hmm, he doesn't look like militia.
Bu neymiş şimdi? Burada mekanik var.
Hey, hey sorry, I haven't seen you around before.
Sende var mı abi e, performansı arttıracak şeyler de?
Lucas Monroe.
Şeyimiz düşük ya.
Yeah, uh, I just shipped in, you know.
Bir şey alamıyoruz değil mi?
Uh, Deacon Saint John.
Aa bunu alabiliyoruz.
Well, uh, take a look around.
Bu ne veriyormuş bize?
I, I, I got all kinds of bike parts, if, if you got credits.
Aa bak demeci absorbe etmeye yarıyormuş. Bak bundan ama öyle bir şey yok mu?
Yeah, thanks.
Koruma. Al tabi baba, alınmaz mı ya? Adamsın. Başka var mı ki? İyi ki kontrol etmişim ha. O para etmiyor. Hadi ya. Tüh. Benim acilen para bulmam lazım. Para burada. Bu, bunu alabiliyor muyuz? Bunu da alamıyoruz. Bu ne oğlum? Hiçbir şey alamıyoruz ki biz.
Bunu da alamıyoruz. Oo, benim iyi, iyi bir para kasmam lazım abi. Bu ne lan? Ha, bir oyun vardı. Death, neydi? Death Stranding miydi? Neydi? Orada küçük bebek. Onun şeyini koymuşlar. Bunu da alamıyoruz. Benim acilen para toplamam lazım. Ben en iyisi gideyim.
Yep, good, good old high-octane gasoline.
Şuradan bir görev mere verirse alalım yapalım ya.
Coming right up. Uh, see you later.
Şimdi başka? Ha.
What's up? New around here?
Burada silah tüccarı var.
Name's Ava Bergstrom. Friends call me Bergie.
Şimdi sen abi bana ne var biliyor musun?
Deacon Saint John. Yeah, I, I just got here.
Sen benim bir mermilerimi fulle.
Well, Deacon Saint John, you do your job, and we'll get along just fine.
Cephane önemli benim için. Bunlar full herhalde. Başka ne alabiliriz?
How's that?
Bunlar da şey istiyor, güven istiyor ya. Arkadaşım.
Yes, ma'am.
Parasını değil mi alacağım, çık- çıkacağım sizden ya. Hayret bir şey. Bu ne? Bunlar gerek yok bunlara ya.
Nothing today?
Susturucu malzeme.
See you later.
Oh, no. Screamer.
Bunda ne var? Bende bounties var mıydı?
Good day.
Verelim hemen.
You are new here?
Kulak mulak. Oo iyi var.
I am Lumi Ikeda.
Deacon, Deacon Saint John. You're, uh, you're the bounty collector around here?
Tanışma memnun oldum bacım. Tamam, teşekkür ederim. Gidebilir miyim artık? Hadi bakalım, bay bay.
Yes, of course. Goodbye.
Benim seviye yükseldi galiba ha bu arada.
Hey.
Dur bakayım.
What's up?
Yok, yükselmemiş.
Not today?
Ama para kazanmışız. Yetmiyor mu ya oradan bir
Alrighty.
Hey, hey.
motora bir şey daha alalım biz ya.
Hey there.
Gelmişken. Bir tane bin sekiz yüz ellilik vardı. Bunu aldık zaten. Bunu alamıyoruz. Bu muydu? Bunu hala alamıyoruz. Bir tane bin sekiz yüz ellilik malzeme vardı burada temin. Öyle hatırlıyorum. Allah Allah. Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Ben yanlış hatırlıyorum herhalde ya. Alamıyoruz ki. En, en aşağısı iki bin üç yüz iki bin dört yüz. Yok abi, biz şu an yapamayız.
Okay, then.
Hemen gidelim abi, biz göreve, görev olayına kendimizi verelim.
See ya.
Hey. Uh, you don't look very militia to me.
Sen
Nah, man, name's
Um,
askeriye, asker, askere benzemiyorsun falan diyor.
Wade. Wade Taylor. You can call me Wade.
Deacon Saint John.
Benim adım Wade
<laughs> Holy shit.
Listen.
falan dedi.
Deacon Saint John. Is your old man a preacher or something?
No.
Man, that is a hell of a name.
All right, listen, wait.
You see this, man? This is some crazy shit.
Bu nasıl isim? Adam bizim ismimizi dalga geçiyor ya.
Yeah.
Whew. So what, you joining up, becoming an army man? You playing soldier and shit?
I don't know. Maybe.
İşte askerlere orduya katılacak mısın falan diyor.
Listen, uh, you look like you just came in from out the shit, right?
İşte askercik oynayacak mısın
Yeah, man, yesterday, yesterday. I've
Okay, I've been
sordu. Biz daha bilmiyorum falan dedik biz de.
been waiting to see the colonel, whatever the hell that is.
traveling with some people. We got separated. You see anyone that looked like this around here?
Uh, uh, nah, man.
Biz bazı işte gezerken bazı insanlara ayrıldık falan diyor bu.
Ooh, but she is a looker. I get that, you know.
Karımızı sorduk.
<laughs> uh, I gotta go, man. They're checking me for lice or some shit. Good luck to you, Deacon Saint John. Jesus, what a name.
Ne isim ama falan diyor. Adam da hala, hala dalga geçiyor bizim ismimizle ya.
Jesus, that dude's fucked up. He wouldn't remember Sarah if she slapped him in the face.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Come on, Sarah, come.
Bak ee, şurada bir görev var.
Where the hell?
Şurada bir görev var. Şuna gidelim önce.
They're here.
Dur bakayım. Nasıl buna yakınız.
Somewhere. Maybe in these tents.
E ne oldu şimdi? Ha, kontrol ediyoruz.
Maybe the infirmary. I mean, with her background, that's where she would be, right?
Kampı kontrol et diyor. Şey, bir bak diyor çadırlara falan. Sara burada mısın Sara?
No, not here.
Buraya da baktık.
Check this one. Ah, damn it. She's not here either.
Oğlum dışarıda birisi mi var lan? Düşman var dışarıda ama. Ve şuna bakalım.
It's gotta be the one. Sarah?
Sara?
Sarah, you in here?
Burada mısın Sara?
Shit, not here.
Burada da değil.
Oh, God damn it, she's not here. She's not here, but... Right, yeah, it couldn't be that easy.
Aman tanrım burada değil falan diyor işte.
Now could it?
Şimdi ne yapıyoruz DEECAN?
Saint John, are you on this channel?
Heh.
Corporal Russell said you had a radio.
Yeah, yeah, uh, I'm here.
Meet me at the gate.
Kapıda buluş benimle dedi.
On my way.
Hemen geliyorum kardeşim. Geldim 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 geldim.
Hey there.
I'm getting ready to ride out. You still coming?
Ready when you are.
You put a lot of work into this.
Hazır mısın dedi sürmeye falan dedi. Beraber benimle beraber gelmeli dedi.
Yeah, some.
Hadi bakalım gidelim Connie.
Are you any good? Can you ride?
Hanımlar beyler, burası bölüm sonu olsun.
Uh, yeah.
Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı
Yeah, I can ride.
You want to join the militia?
unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
You're gonna have to prove it to me.
Bye bye.
See if you can keep up, Saint John.